Erfelek Güncel Haber'den bütün takipçilerimize günaydın, mutlu pazarlar. Erfelek ilçemizden kısa bir canlı yayın yapıyorum. Bu akşam Mavi Karadeniz T V'de Güneş Telefon'un sponsorluğunda Erkan Aksu'yla Adım Adım tanıtım programımız Ayancık'ta olacak. Tüm takipçilerimizi bu akşam sekizde ekran başına bekliyoruz Mavi Karadeniz T V ekranlarında. Evet, güzel bir projemiz olacak. Çok değerli sponsorumuz Hüseyin Çakırbaş'ın desteğiyle e, memleketimizi tanıtmaya devam edeceğiz. Daha farklı projelerimiz var. Çok güzel olacak inşallah. İlerleyen günlerde tüm Sinoplu dostlarımız da görmüş olacak. Evet, Erfelek Güncel Haber sayfamızı, Instagram sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Erkan Aksu'nun da YouTube kanalına lütfen abone olun. Köy tanıtım programlarımızı YouTube'a yüklüyoruz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Evet, kameramızı hemen ön tarafa bir alalım şöyle. Bütün takipçilerimize günaydın. Mutlu pazarlar. Şöyle birkaç isim okuyayım. Türkan Yılmaz, Erdal Demiroğlu, İsmail Babat, Samet Duyar, Kasım Çalışkan, Lütfi Aydın Yılmaz, Celal Üstünbaş, Erdal Demiroğlu. Evet, bu hafta Ormantepe Köyü'nde muhteşem çekimler yaptık. Hem Ormantepe Köyü hem Çayır Köyü'ndeydik. E, haftaya pazar yayınlayacağız o güzel görüntüleri de. Onu da buradan bir kez daha hatırlatmak istiyorum sizlere. Şu virüs belasından da bir kurtulalım da normale dönelim artık. Vallahi billahi sıkıldık, bunaldık. Evet, kimler var izliyorlar bakalım hemen. Evet, Türkan Yılmaz dedik. Adem Türkcan, Mümin Bahan, Yalçın Çil, İlyas Yüksel, Naim Emeksiz, Kenan Yalçınkaya, Tahsin Üstünbaş, Ayten Koca, Nihat Yaşar, Nurten Topluöz, Turan Nallıoğlu, Ercan Yıldırım, Hüseyin Özkan, Serdal Göktepe, Emin Apaydın, İzzet Şahin, Ayşegül Karasu, Erhan Sinoplu, İsmet Şahin, Enver Körekşi, Bahri Aktaş, Serkan Yılmaz, Erhan Köse, Sinan Göktepe, Ayşegül İrfan Çarıkçı, Yüksel Ecrin, Muharrem Canlı, Emine Erdal Uzun, Adem Başta, Sezai Demir, Türkan Yılmaz, Hakan Çakır, Hızlı Haber Hakan Çakır'a selamlar. Hava Türkcan, Türkan Yılmaz, Zafer Kaya, Kenan Yalçınkaya, Yücel Usta, Ramazan Kurel, Bilal Kırkan, Özcan Yılmaz, Fatma Tunçer, Murti Mix, Hakan Türk, Turan Karayılan, Kadir Özkaya, Hasan Aslan, Nihat Sarıcan abim de izliyor. Nihat abicim, sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Haftaya İstanbul'dayım Nihat abi. Ee, görüşmek dileğiyle. Hüseyin Çakırbaş çok değerli sponsorumuz, Güneş Telefon Matbaacılık Limited Şirketi Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Hüseyin Çakırbaş da şu an katıldı, bizleri izliyor. Ee, benim programımın kendisi ana sponsoru. Ee, bizi sizlerle buluşturuyor. Mavi Karadeniz T V ekranlarında bizi sizlerle buluşturan Hüseyin Çakırbaş abime ben buradan bir kez daha teşekkür ediyorum. Bana sponsor olarak memleketimizin güzelliklerini Mavi Karadeniz T V ekranlarına taşımama vesile oldu. Ona ben buradan bir kez daha şahsım adına teşekkür ediyorum. Sizler adına da teşekkür ediyorum. Kendisi tam bir memleket sevdalısı. Fazla söze de gerek yok aslında. Çok teşekkür ediyorum. Hüseyin Çakırbaş'a da buradan e, sevgilerimizi, selamlarımızı gönderiyoruz. Evet Hüseyin abi, Hüseyin Çakırbaş, hava çok sıcak Erfelek'te bugün. Güzel. Emine Apaydın, Birol Varlı, Mustafa Can Türk, Cengiz Arslan, Murti Mixka, Nermin Bozacı, Safi Kurt, Sönmez Kınar. Adım adım Sinop olarak e, İstanbul ayağına başlıyoruz. İstanbul'da da çekimlerimiz olacak. İstanbul'daki iş adamlarımızla, Sinoplu hemşerilerimizle, Sinoplu esnaflarımızla İstanbul'da buluşacağız. Mavi Karadeniz T V olarak. E, güzel bir projemiz daha var dediğim gibi ilerleyen günlerde. E, onu da açıklayacağız inşallah sizlere. Adil Yanık, Adem Çetin, Mustafa Yeşil, Mustafa Gündoğdu, Murti Miska dedik. Halil Derya, Arda Turan. Evet, bu akşam Ayancık tanıtım programımız var. Ramazan Ülgen, Necdet Özcan, Adil Yanık, Hatice Zehra Cihan, Sedat Özer, Zeynel Atalay, Kemal Bey. Evet, Ziya abimiz de burada. Ziya abi günaydın.
Günaydın Erkancığım.
Erfelek Güncel Haber'de şu an canlı yayındayız başkanım. Ne söylemek istersin?
Herkese mutlu pazarlar, e, hayırlı günler. E, güzel ilçemize
Şu işler bir bitsin de Ziya abi, virüs olayı bitsin de yine millet kucaklaşsın, memleketlerine gelsin.
İnşallah, inşallah, inşallah kardeşim.
Muhtarımla berabersiniz bugün.
Evet.
İşler var herhalde, yoğunsunuz. Biz sizi tutmayalım.
E, evet, bizi bekleyenler var.
Kolay gelsin.
<laughs> Görüşürüz.
Başkanım görüşürüz. Hayırlı günler diliyorum.
Gurbettekilere selam.
Bizden de kucak dolusu selam olsun.
Evet.
Hadi görüşmek üzere.
Evet, Yalçın Özbaş dedik. Durmuş Çetinkaya dedik. Azmi Demirkaya, Cemal Kurel, Bekir Coşkun. Kolay gelsin abi. Evet arkadaşlar, yayınımızı burada sona erdiriyoruz. Sizler için yine bir canlı yayın yaptık. Erfelek bugün boş. Sokaklar. Necdet Balcı, Ramazan Bakal, Semiye Gültekin, Türkan Yılmaz, Sönmez Kumaş. Evet, memleketten tüm dostlarımıza mutlu bir gün diliyorum. Bu akşam saat sekizde Mavi Karadeniz T V ekranlarındayız. Ayancık çekimlerimiz var. Bu akşam bekliyoruz sizleri. Allah'a emanet olun, mutlu günler hepinize.